Buradan herkese selamun aleyküm. Hayırlı günler olsun. Bahçemizi temizledik. Bir taraftan elle, bir taraftan motorla tertemiz yaptık. Bir tane narımız olmuş. Ay, biricik nar başta gözüküyor. Bakalım nasıl bir nar çıkacak bu. Güzel mi olacak? İnşallah güzel bir nardır. Tatlı nardır. Ya acıdı ya tatlıdı bu. Vallahi eşim tertemiz yaptı bahçeyi. Mis gibi oldu. Ağaçlar meydana çıktı. Enginarımız kurumuş çoğu. Otların arasında kurumuş bir. Bu erik de kısa, kırmızı erikmiş bu erik de.
Arabayı şöyle ben ileri alayım.
Ha, enginarımız canlarım. Çoğu kurumuş, susuz, susuz mu kalmış, ilgilenmedi ondan mı da otların arasında kurumuş. Şu tarafta abim evi, eltimin evi. Onların bahçesi de bu şekilde yani. İki kardeş sınır yani. Yan yana iki kardeşin evi. Bunlar baktılar sağ olsun bahçeye ilgilendiler biz yokken. Onunla bakması daha kötü olurdu. Bir enginar da burada canlı kalmış. Ayvalar da çok bu sene dökülmese. İlk kez bir ayva alacağız ağaçlarımızdan. Olursa inşallah. Yer kaldı bir otlu yer, onu da halledecek. Bu da hurma ağacımız. Bu hurma ağacı da sararmış niye? Kuruyacak mı? Ne yapacak daha? Tutmam. İki üç tane hurması var yanında. Abimin e, kirazında merdiven sorulu duruyor. Beyaz kiraz bu da. Eltimin kirazı. Fişnemiz de kızarmış. Çok şükür. Ne güzel. İlk defa fişnesini toplayacağız bu sene. Burası Kızılırmak kanalı geçiyor. Suyularını çok oluyor bizim burada. Ta yapraklarını toplayamadım. İnşallah toplayacağım. Yapraklarım da çok güzel olmuş. Bu da armut ağacımız. Bu sene pek güzel değil armutlar. Kötü duruyor. İnşallah diplerini falan temizlersek kendilerine gelirler armutlar.
Bu da incir ağacımız. Bunu da eşimin bir arkadaşı vermişti bu inciri. Hediye fidesini. İzmir inciriymiş, çok güzel oluyormuş. Olur inşallah hepsi. Aa, maşallah maşallah, elmalarımız da çok güzel. Dökülmese. İşte bu. Bunlar canlarım, bu ağaçları dikeli aşağı yukarı üç dört sene oldu. İşte bu sene biraz meyveleri var ilk kez. Bir, geçen sene de olmuştu meyveler, incir falan. Biz yoktuk tabii, yemişler güzel olmuş incirleri falan. Yiyenler de afiyet olsun. Ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Abi ceviz ağacımız yetişiyor buraya bir tane. Bu ağaç kurumuşu da sökmüş enden bu ceviz ağacı. Burada da bir incir ağacımız var. Çam da büyümüş şu köşede. Çam da çok güzel olmuş. İncirin arkasında kalmış. Bahçemiz gerçekten de biraz daha otları hep eşim dışarı çıkardı vallahi el arabasıyla dışarı çıkarttı otları. Ta burası duruyor, burası kaldı sadece. Bu şekildeydi canlarım. Bu şekildeydi. Her taraf bahçe bu şekilde otluydu. Berbattı yani. Şimdi az bir yer kaldı. Orayı da temizleyecek. Bir sürpriz, sürpriz var canlarım. Arkadaşlar sürpriz var. Eşim pazardan gitti, dört tane tavuk aldı geldi, yumurta tavuğu. Bahçedeki böcekleri falan toplasın diye. Yumurta tavuğu aldı bir dört tane, bakalım. Yabani yabani duruyor. İnşallah alışırlar buraya. Yaparsın, anam bakarsan bağlı, bakmasan dağlı diyorlar arkadaşlar. Gerçekten de doğru. Bu sadece, sadece burası kaldı bir otlu olaraktan. Burada eşim diye motorla yapacağım, elimle yolacağım. Elma ağacımız da burada var. Tertemiz olmuş ha, ellerine sağlık. Mis gibi oldu buralar. Ağaçların dibi açıldı. Bugün bizim buranın pazarı var. Eşim gitmiş erkenden. Tavuk kalmış da gelmiş pazardan dört tane. Bahçeye. Yumurta tavuk. Nerede o üçünü göremedim, tavukların üçünü. Artık bahçede dolaşabiliyorum. Otları temizlendi ya. Ağaçların dibi güzel. Güzel oldu, gözüktü ağaçlar. Meydana çıktı ağaçlar.
Şimdi orayı biçeceğim.
Bu ağaç kendiliğinden biten bir ağaç burada böyle. Ee, gölgelik yapsın diye kestirmez dedim. Güzel kocaman olmuş bu da. Bu ikisini izin vermedim eşime kestirmeye. Gölgelik yapsın eve diye çatıya. Evimiz bu şekilde canım. Bu mutfak tarafı ee, söyledim bilmiyorum ama bu mutfak tarafı, burası olan yer balkondu. Ben mutfağa çevirdim burayı. iki artı birdi zaten. Konte evi biliyorsunuz. Ee, çevirdim camlarını falan. Ördüm, mutfak yaptım buraya girişi. Hem oturma odası hem mutfak yani. Amerikan mutfağı gibi oldu. Aha burada eniştemin gülü de. Eniştemin gülü burada. Büyümüş, kocaman olmuş. Yavuz eniştemin hatırası. Onun evini önünden sökmüştük evi yıkılınca. Nur gölünde yatsın inşallah. Mekanı cennet olsun. Eniştemin de. Güzel açmış ha, pembe pembe. Bir tane gül ağacımız. Aha tavuklar burada, ben gördüm oraya gülün dibine girmişler. İki tanesi burada. Ya sıcakta gelmişi gölgeli. Biri de burada. Anne, hoş geldiniz bahçemize. Yeni misafirler bunda bugün alındı. Eşim. Vallahi ot motorunu motorunu her yeri temizledi sağ olsun. Daha benim işim de bitmedi. Heh. Dışarının otlarını temizleyin evinin o. Çiçeklere, çiçeklere dokunma çiçeklere. Vallahi bu şekilde temizledi her yeri sağ olsun, ellerine sağlık. Anlay, çünkü anlıyor bu işlerden. Bunları kesme, çiçeklerim çok güzel olmuş. Büyümüşler burada. Hatice, kız senin evin, senin bahçen öyle de çiçek diktiydim bak. Hem beyaz hem kırmızı ne kadar güzel olmuş. Burayı terk etmeyin sakın ha Hatice. Gelin yaptın evinizi buraya. Ne yapacaksınız elin köylerinde? Sahip çıkın bahçenize. Çiçekleriniz bak dikildi, hazır çiçeklerin Hatice. <laughs> Burayı dikmişti ben gitmeden önce, iki sene önce. Bak çiçeklerin çok güzel açmış Hatice valla. Hem kırmızı hem pembe ikisi bir arada. Bak benim beyaz yok, o yanda var. He.
Ay canlarım, vallahi eşim işini bitirdi. Ben de bulaşıkları yıkayacağım. Çayımız demini aldı. Şimdi aşağıya indireyim. İşte bitti. Şu anda kaplarımda yıkadım, bardaklarımı da hazırladım. Canlarım, bir tencerede süt, beş kilo süt aldık, süt, süt mayaladım. Yoğurt yapacağım. Bakalım iş bitmiş bahçenin işi. Poşetle poşetle. Oo. Ufacık yerden dünyanın otu çıkmış ha.
Evet.
Gerçekten de. Bu ot sabaha da kurur işte. Değil mi? Artık son posta. Tamam oldu.
Sinek çıktı ha.
Ya şu dereotların şey, e, dereotu vardı ya, çiçek açmış sarı sarı. Bir iki tanesini bırak diyecektim tohum için ya.
Söylemedin ki, ne bileyim ben ya. Söylesem bırakırdım.
Benim de aklıma gelmedi, unuttum. Keşke bıraksaydık ya. Döküldü de çok biterdi gene, dereotu biterdi. Seneye doğru. Kışın mışın çıkardı. Tohumu dökülseydi. Öyle canlarım.
Çay içelim de
Bahçede böyle bir yer yaptık ağacın dibine şimdilik. İdare ediyoruz şu anda. Temizlik yaptık. Çayımızı içiyoruz. Size hayırlı günler, hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şu anda Osmancığımızın akşam sefası. Ha, buraya bir şey yapmışlar. Çocuklar eğlence yapmışlar. İyi, güzel olmuş ama burası.
Gerçekten güzel yapmışlar ha.
Ha. Çocuklar eğleniyorlar bak. Meydan, Osmancık mey meydan yapmışlar buraya.
Heykel de yapmış. Heykel de yapmış. Ha, baklava gelmiş buraya.
Ha, evet. Çok güzel. Sinek minek kaybolmuş gitmiş. Akşam oldu mu sinekler kayboluyor.
Vallahi. Bravo. Burayı yok değil mi? Burayı uzatmışlar mı tarafa doğru?
Millet de sokakta oturuyor.